Hepinize selam canım arkadaşlarım, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Golem mezarından son çıkar kazanır oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yarışmacılar Herobrine, Zengin, ben fakir ve Nob. Arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir yarışma olacak. Bu sefer söylüyorum yani kesinlikle ben kazanacağım. Herobrine hiç şansın yok dostum.
Fakir, sersem fakir. Ben şimdiye kadar bütün mezar videolarının hepsini ben kazandım, öyle değil mi zengin?
Evet fakir doğru söylüyor Herobrine. Ama bu sefer biz kazanacağız Herobrine.
Tabi tabi, sen öyle san, sen öyle san sersem zengin seni.
Evet Herobrine, zengin doğru söylüyor. Bu sefer sen kazanamayacaksın. Ve ayrıca sen hepsini hile yaparak kazandın.
Evet vallahi hepsini hile yaparak kazandı.
Evet gördüm, herkes şahit. Arkadaşlar siz kimi destekliyorsunuz? Herobrine'i mi? Zengini mi? Yani beni fakiri mi? Yoksa Nob'u mu destekliyorsunuz? Bunu hemen yorumlara yazmayı unutmayın. Ve ayrıca 4 tane mezarımız var. 4 saniye içinde like atıp abone olan ve hatta yoruma kimi desteklediğini yazan herkes bir de adını yazsın, tamam mı? Hazırsanız 4'e kadar sayacağım şimdi. Hadi bakalım arkadaşlar, herkes elini hazır tutsun. Ve bakın hızlı sayacağım ha. Ve başladı. 1, 2, 3 ve 4 bitti arkadaşlar. Herkes elini çeksin. Harbiden bu hızlı saydığım saniyede bile yapabildiğiniz mi çok merak ediyorum yani. Evet hadi bakalım, mezarlarımız hazır. Arkadaşlar mezarların içi biraz korkunç. O yüzden hepiniz dikkat edin, tamam mı?
Beni merak etme fakir, zaten ben kazanacağım ya.
Ha fakir ben kazanacağım, hiç merak etme kardeşim.
Ya tabi tabi beni geçebilirseniz kazanırsınız. Sersem sersem konuşmayın. Evet arkadaşlar mezarlarımız hazır. Ve Herobrine ilk önce sen giriyorsun. Hadi gir bakalım.
Evet Minecraft Fatih ailesi, şimdi ben bu mezara gireceğim. Neymiş? Herobrine hile falan yapıyormuş da bilmem neymiş de. Sersem misiniz ya, ben ne zaman hile yaptım, hep hakkımla kazandım. Hatta bugün size hediyeler veriyorum. Al bakalım zengin, sana bir kazma. Evet Nob, sana da bir kazma. Ve evet fakir, sana da bir kazma. Bu kazma da benim. Tamam, bunlar bizim bonuslarımız.
Vay be Herobrine, sağ ol dostum ya.
Tamam tamam, bundan sonra bana da hile yapıyor demeyin. Çünkü ben hile falan yapmıyorum, tamam mı? Hemen şunu şöyle alalım arkadaşlar. Hop tamamdır. Hemen şunu da şöyle kapatalım. Hop tamamdır. <laughs> Arkadaşlar hile yapacağız. Hile yaparak yine kazanacağız, tamam mı? <laughs>
Evet sıra bende bakalım. Arkadaşlar şimdi ben bu gördüğünüz gökkuşağı golemin mezarına gireceğim. Gerçekten heyecanlıyım. Ya Herobrine bunu vermesi iyi oldu arkadaşlar. Tamamdır şöyle hemen hop kapadık. Tamamdır ben de girdim. Sırada fakir var, fakir girecek.
Evet bakalım Nob dostum, sıra bende. Vay be Herobrine bize kazma verdi. Herhalde akıllandı arkadaşlar. Olamaz. Wither Golem'in şimdi mezarına gireceğim. Biraz tırsıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle girelim. Hop şöyle mezarımızı da kapayalım. Tamamdır bakalım. Ben de hazırım. Ve son olarak Nob da mezarına girsin ve yarışma başlasın bakalım.
Tamam bakalım, sadece ben kaldım herhalde. Olamaz, Magma Golem'in şimdi mezarına gireceğim. Hop hemen şöyle girelim arkadaşlar. Merak etmeyin, bu yarışmayı ben kazanacağım, bana oy vermeyi unutmayın. Evet. Evet, zengin, fakir, Herobrine, ben hazırım. Yarışma başlasın bakalım.
Tamam o zaman 1, 2 ve 3 yarışma başladı.
Tamam tamam, hop şöyle biraz gezeyim gezeyim. Kaç dakika oldu, kaç dakika oldu?
Lan daha 10 saniye bile olmadı, bir dursana Nop ya.
He şey tamam, özür dilerim, tamam biraz daha bekleyeyim o zaman. <laughs>
Evet Minecraft Fatih ailesi, şimdi eğlence başlıyor. Hemen hazırlıklara başlayalım çünkü bunu bildiğiniz üzere biz kazanacağız. <laughs> Zengin, fakir, no, ben uyuyacağım, beni rahatsız etmeyin.
Tamam Herobrine ama uyuyarak kurtulamazsın.
Tabi tabi ben uyuyorum. <laughs> Sersemler öyle sanın. Arkadaşlar ben buraya bir yere silah gizlemiştim. Neredeydi? Buralarda bir yerdeydi. Hemen şöyle bakayım. Hop. İşte burada. Tamamdır Minecraft Fatih ailesi. Hadi bakalım. Hemen şurayı şöyle açalım. Hop. Hepsini var ya darmadağın edeceğiz. Hop. Anneciğim. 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 Lan o neydi öyle? Lan Allah sana. Allah sana. Ne biçim golemsin sen? Hemen saldırıyorsun. Al bakalım sana. Tamamdır.
Herobrine, Herobrine. O silah sesleri de neydi?
Bir şey değildi ya. Taşlar devrildi. Taşlar.
Herobrine bak, hile yapmıyorsun değil mi?
Ya hayır be, ne iyilisi, saçma saçma konuşuyor. Ben uyuyor, beni rahatsız etmeyin. Sersem seni. <laughs> Bakalım burası nereye gidiyormuş? Ha, burası da neresi lan böyle arkadaşlar, inanılmaz. Ha, ikinci mezar, yani zenginin mezarı arkadaşlar. Oraya da buradan giriliyor. Hop anneciğim, anneciğim arkadaşlar. Gökkuşağı golem. Ne yapıyor lan bu burada böyle? Gökkuşağı golem. Sana sesleniyorum gökkuşağı golem. Bir dakika. Arkadaşlar bu uyuyor. Evet evet uyuyor bu. Golemler ayakta uyur o yüzden. <laughs> Şimdi onu uyandıracağım ve zenginin yaptığını söyleyeceğim. Hadi bakalım. En iyisi şarkı söyleyerek uyandıralım onu. Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu.
He o ses de ne? Ulan ne biçim bir ses bu, uykumdan uyandırdı beni. Ne işin var lan senin burada? Burası benim mezarım. Demek beni sen uyandırdın he.
Sakin ol gökkuşağı golem, sakin ol. Ben uyandırmadım seni. Seni şurada zengin uyandırdı tam mezarının içinde. Ona haddini bildir, tamam mı?
Ne? Zengin mi? Onu doğduğuna pişman edeceğim.
Evet evet bu harika, hadi bakalım et onu pişman et, hadi ben buradayım.
Tamam bakalım.
Allah Allah ya. Arkadaşlar o sesler de ne? Neyse gidip bakayım şuraya bir.
Anneciğim neler oluyor? Korkmaya başladım. Hemen şöyle açayım şurayı. Hop olamaz. Arkadaşlar bu yarışmayı benim kazanmam lazım. Benim. Ha anneciğim!
Mezarımdan defol yoksa seni parçalarım.
Tamam gidiyorum hemen. Anne arkadaşlar çok korkuyorum. Tamam ben pes ediyorum, pes ediyorum. Anneciğim çıkarın beni buradan, çıkamıyorum. Olamaz arkadaşlar, hemen çıkmam lazım. <laughs>
Zengin abicim ne oldu, pes mi ettin? <laughs>
Ya fakir dalga geçme, çok korktum ya. Of arkadaşlar sonuncu oldum ya.
<laughs> Arkadaşlar zengin devre dışı. Sırada fakir ve nob kaldı. Hadi bakalım iş başına. Gördün mü gökkuşağı golem ya? Zengin seni burada işgal etmişti.
Evet Herobrine ya, çok sağ ol ya, çok sağ ol.
Önemli değil ya, önemli değil ama senin de işin bitti. Yürü gibi bakalım. Senin de işin bitti. Senin de anneciğim mermi bitti. Anneciğim, anneciğim. Hemen şöyle şarjörümüzü dolduralım. Tamamdır. Senin de işimiz bitti. Yürü bebeğim, yürü git, yürü git. Al bakalım, tamamdır. <laughs> Arkadaşlar bu da tamam. Sırada 3. mezar var. Yani fakirin mezarı. Hazırsanız şimdi buraya giriyoruz. Hop, gizli geçidi açmamız lazım. Hemen şöyle açalım arkadaşlar. Hop, tamamdır. Hadi bakalım, burası da fakirin mezarının olduğu yer. Hemen şuranın arkasında fakir var. Anneciğim, Wither Golem, sakin ol.
Ne arıyorsun lan burada? Ne istiyorsun? Konuş çabuk.
Wither Golem, sana birini ispiyonlamaya geldim. Hemen şu şeyin arkasında, toprağın arkasında fakir var. Seni mezarını işgal ediyor.
Ne? Onu var ya doğduğuna pişman ederim ben. Ona var ya şimdi yarasalarımı yollayacağım, yarasalarımı.
Helal be, helal be, aferin sana. Yolla bakalım, yolla, hadi bakalım.
Tamam sen uzaklaş buradan, yollayacağım şimdi.
Tamam bakalım. <laughs> Tamamdır arkadaşlar, fakirin dişi de tamam şimdi.
Oh be arkadaşlar var ya yatarak kazanacağım bu yarışmayı, ben size söyleyeyim. Ha? Bir dakika ya, o da ne öyle? Allah Allah arkadaşlar bunlar da ne? Anneciğim, anneciğim yarasalar, anneciğim arkadaşlar hemen buradan çıkmamız lazım. Hemen şunu kırayım. Olamaz, olamaz, olamaz. Anneciğim ve Türk golem arkadaşlar ben çıkıyorum. <laughs> Çok korktum, çok korktum. Zengin abicim yardım et. Yarasaların saldırısına uğradım anne. <laughs>
Fakir kardeşim mezardan çıkmışsın. <laughs>
Ya şey of ya, olamaz ya, kaybettim ya, inanamıyorum ya.
İkiniz de kaybettiniz, sadece Herobrine'e ben kaldık.
Olamaz arkadaşlar, kaybettim ya, niye kaybediyorum, niye ya, olamaz, çok korktum ama ya.
<laughs> Arkadaşlar tamamdır. Hepsini hallettik. Sadece Nob kaldı, Nob. Şimdi onu da var ya öyle bir halledeceğim ki. Onun bulunduğu mezara bir tuzak kurdum arkadaşlar. Evet. Şimdi o da orada korkup kaçacak.
Nop dostum.
Efendim Herobrine?
Çıkmayı düşünmüyor musun? Çık artık, yeter bu kadar.
Asla düşünmüyorum, bugün seni yeneceğim. Haberin olsun.
Of ya, of nop ya, Allah, tamam o zaman söylemiyorum.
Ne? Ne söylemiyorsun, ne diyorsun?
Ya şimdi senin olduğun mezarın önünü kazınca bir yer çıkıyor böyle. Onun orada bir tane hazine varmış da onu diyorum. Ya tüh ya, söyledim ya.
Ne? Hazine mi? <laughs> Şimdi o hazineyi alacağım ve bu yarışmayı da ben kazanacağım.
Of nop, tamam hadi git al ya. <laughs> Hadi git al bakalım.
<laughs> Arkadaşlar, sersem Herobrine bana hazinenin yerini söyledi yanlışlıkla. Hadi gidip hazineyi alalım. Evet bakalım arkadaşlar. Hemen gidip şu hazineyi almak istiyorum. Hop. Heh, olamaz, lavlar varmış. Herobrine doğru işte, hazine orada. <laughs> Tamamdır. O hazine benim olacak. Benim olacak. Hop. Tamamdır. Hem yarışmayı kazanacağım hem hazineyi kazanacağım. Hop açtım. He. Bu ne ya? Kitap çıktı. Allah Allah. Arkadaşlar bu da ne böyle ya? Allah Allah. Bu neymiş arkadaşlar? Bir bakalım şuna. Hop. He. Arkana bak mı? Ne diyor ya? Dalga mı geçiyor bu bende ya? Ha, olamaz. Bak bak oğlum anneciğim ben gidiyorum. Yürü git lan, yürü git arkadaşlar, ben gidiyorum buradan. Olamaz. Anne anne tamamdır. <laughs> Kurtuldum. <laughs>
Ne yap dostum, sen niye çıktın ya?
Yoksa sen de mi korktun? <laughs> Gerçekten çok korktum. Of ya, kaybettim.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz kazandık. Bana oy verdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yani bileğimizin hakkıyla kazandık değil mi? <laughs> Hadi yukarı çıkalım artık.
Herobrine dostum, yarışma bitti, yukarı çıkarttık.
Tamam bakalım, hemen geliyorum. Tamam bakalım, artık çıkalım. Nasılsa artık şampiyon olduk, öyle değil mi arkadaşlar? Evet yani. Hop şöyle şunu da tekrar kapatalım. Ve ne oldu ya size, ne oluyor böyle? Ağlıyor musunuz size? <laughs> Kim kazandı? Tabii ki de ben kazandım.
Of Herobrine, inanamıyorum, yine sen kazandın ya. Bakamayacağım artık.
Evet sen kazandın. Evet Herobrine, git ödülünü al artık.
He, demek bir de ödül var. Tamam bakalım. Hop bu neymiş? Oha, Porsche mu çıktı bana? Ve şöyle koyayım. Hop. <laughs> Lan ne kadar güzel arabaymış. Ne kadar tatlıymış. Benim arabam oldu bu artık.
Evet Herobrine, ama hile yapmadın değil mi? Evet hile yaptın değil mi? Kesin hile yaptı bu.
Herobrine bak hile yaptıysan söyle.
Ya ne hilesi ya, saçma sapan konuşmayın ya, Allah Allah. Neyse ben şehre gidiyorum, size güle güle. Hemen şöyle bir dilim, hop. Güle güle sersemler, ben kazandım. Hile yapmadım ama aklımı kullandım. <laughs> Hadi güle güle, ben gidiyorum. Arkadaşlar hemen kaçalım buradan hemen. Hop.
Hey Allah'ım ya. Arkadaşlar inanamıyorum ya. Yine Herobrine'i kaybettik. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Videoyu sevdiyseniz hemen aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve videolardan daha çabuk haberdar olabilmek için de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Son olarak sizce bu yarışmayı hakkıyla kim kazandı? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz Minecraft Fatih ailesi. Kendinize cici bakın ve hoşçakalın. Güle güle arkadaşlar.